Hadi ceza gelir ceza.
1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
2, 3, 4, 5,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Bravo, bravo, bravo işi. Topa sahip ol, devam et. Verme, verme.
Evet, yeşil reaksiyon o zaman. Haydi baskı reaksiyon yeşil.
Futbol konuşamıyoruz maalesef. Maçlardan önce de hep hakem konuşuyoruz. Yıllarca da konuştuk. Onların da insan olduğunu, hata yapabileceklerini maalesef algılayamıyoruz. Dün yaşananlar, yani kınıyoruz ama kınadıktan sonra da yaptırımlarımız maalesef çok şiddetli olmuyor. Evet, her zaman kınıyoruz, her zaman söylüyoruz, konuşuyoruz. Futbolun paydaşları, herkes bir şeyler yapmak istiyor ama kimse kendini suçlamıyor, aynaya bakmıyoruz. Bakmadığımız için de bir şekilde bu noktaya geldi. Ciddi, ciddi anlamda üzgünüz. Futbol konuşamadığımız yerde yani ne söyleseniz az. Umarım yaptırımlar daha şiddetli olur. Bu yaptırımlar eğer korkutucu ve ürkütücü olursa kimse artık buna bir teşebbüste bulunamaz. Umarım dediğim gibi biraz aynaya bakıp ders çıkartmamız gerekiyor. Geç bile kalındı. Artık futbol konuşmalıyız. Ben de kınıyorum, hep kınıyoruz. Daha önce de konuştuk, söyledik ama maalesef yaptırımlarımız az. Bunun altını da çizmek gerekir. Şu anda ne söylesek çok bir anlamı olmaz. Sanırım yarın bir toplantı olacak. Ondan sonra da karar verilecek. Yani iptal etmek bir fayda sağlayacaksa tabii ki iptal olsun. Ama bir an önce de bu olayların yaptırımlarla beraber artık sadece futbolun konuşulduğu, şiddetin olmadığı, sporun ne kadar birleştirici olduğunu hepimiz gayet iyi biliyoruz. Dediğim gibi artık yaptırımların daha şiddetli olması gerekiyor.